سلام دوستان گرامی، صبح بخیر، حال شما چطور است؟ امیدوارم همه خوب باشید. به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün sizlere İran'ın kadim bilgelerinden Buzurgmihr'in Sözleri, سخنان بزرگمهر başlıklı parçayı, metni okumaya çalışacağım. Bu metin İran'daki eski ders kitaplarında geçen bir metin. Evet. سخنان بزرگمهر, Buzurgmihr'in Sözleri. بزرگمهر ya Buzurcmihr از دانایان ایران قدیم است. Yani Buzurgmihr ya da Buzurcmihr ki ez danayan İran kadim est. Yani İran'ın ya da kadim İran'ın, eski İran'ın bilgelerinden. İran-ı kadim, kadim İran. Kadim İran'ın, eski İran'ın bilgelerinden, dana burada bilgi anlamında, bilgelerinden olan Buzurgmihr ya da Buzurcmihr be hiretmendi ve ferzanegi şöhret daret. Yani akıllı oluşu, hiretmendi ve ferzanegi ve bilgeliği, yani aklı ve bilgeliğiyle şöhret daret. Şöhret e, kazanmıştır, şöhretlidir. Ve pendname-i be u nispet dadeend. Ve ona e, bir pendname, bir öğüt kitabı e, nispet etmişlerdir. Der asar-ı edebi Farsi niz, Farsça edebi eserlerde de pendha, öğütler ve suhenani ve sözler ezu nakl şude est. Ondan nakledilmiştir ki bazı ez anha ra, onlardan bazılarını derinca burada mihanim okuyacağız. Yani onlardan bazılarını burada okuyacağımız bazı öğütler ve sözler nakledilmiştir. İn sohenan, bu sözler besureti gofteguyi est. Yani bir karşılıklı konuşma, bir diyalog biçimindedir.
Miyani Buzurgmihr ve şahsi, yani Buzurgmihr ile bir şahıs arasında bir karşılıklı konuşma şeklindedir ki khahani saadet bude est. Yani bu şahıs mutluluk e, arıyor. Mutluluk aramakta, mutluluğu istiyor. Yani mutluluk isteyen, mutluluğu arayan bir kişi ile Buzurgmihr arasında geçen bir diyalog biçimindedir. Karşılıklı konuşma. Buzurgmihr ra goftem. Yani konuşmalar böyle. Dedim, dedi diye gidiyor. Goftem, goft şeklinde diyalog. Buzurgmihr'e dedim ki, ez Huday, Allah'tan çi khahem, ne isteyeyim? Ki heme çiz haste başım, ki böylece her şeyi istemiş olayım. Goft dedi ki, se çiz, iki nokta üst üste, yani şu üç şeyi iste. Tenduristi, sağlık ve tevangeri, zenginlik ve imeni ve emniyet, güvenlik. Goftem, eymen ez çi başem? Dedim ki e, hangi şeyden emin olayım, güvende olayım? Goft, dusti ki hasud nebuvet. Yani hasud olmayan, haset etmeyen, kıskançlık yapmayan dosttan emin ol dedi. Goftem, dedim ki, çi çiz est ki be heme vakti sezavar buvet. Yani her zaman, be heme vakti, her zaman sezavar olan, yani yapılmaya değer, layık olan şey nedir dedim. Goft, bekari hod meşgul buden. Yani kendi işiyle meşgul olmak dedi. Kendi işinle meşgul olmak. Böyle de söyleyebiliriz. Goftem, dedim ki, dercevani ve piri, gençlikte ve yaşlılıkta çıkar bihter. Yani iyi olan, daha iyi olan hangi şeydir, hangi iştir dedim. Ne yapmak iyidir dedim. Goft, dercevani daniş amuhten, gençlikte bilgi öğrenmek, ilim öğrenmek ve der piri ve yaşlılıkta bekar averden, yani onu yerine getirmek, onu uygulamak dedi. Goftem, dedim ki, ez dosti naşayest, yani e, layık olmayan arkadaştan, yani kötü arkadaştan, burada naşayest, layık olmayan anlamında. Çigune bayet borid, nasıl e, kopmak, uzaklaşmak gerekir dedim. Ondan nasıl ayrılmalı dedim. Goft dedi ki, beseçiz, şu üç şeyle dedi.
Ve dideneş nareften, yani onu görmeye gitmemekle ve haleş napursiden ve onun e, halini, hatırını sormamakla ve ezu arezu nahasten ve ondan herhangi bir şey istememekle dedi. Evet, bu tabi Farsçalar biraz klasik olduğu için mesela nereften yerine nareften demiş oldu. Goftem dedim ki karha işler be kuşiş est çalışmakla mıdır ya be kaza yoksa kaza ile mi yani kader ile mi olur? Çalışarak mı yoksa kader ile mi elde edilir dedim. Goft dedi ki kuşiş kazara sebep est. Çalışmak e, kazaya yani kadere sebeptir dedi. Goftem ez cevanan çi bihter ve berpiran çi nikuter. Dedim ki gençlerden yani gençler için daha iyi olan ve berpiran ve yaşlılardan çi nikuter yani daha güzel olan nedir dedim. Yani gençler gençlerden gelip de daha güzel, daha iyi olan ve yaşlılara da daha iyi olan nedir diye sordum dedim. Goft dedi ki ez cevanan şermu deliri yani gençler için e, utanma ve cesaret, şerm utanma, deliri cesaret ve berpiran ve yaşlılar için de e, danişu ahestegi, bilgi yani ilim ve ahestegi yani yavaşlık ya da yumuşak huyluluk dedi. Goftem dedim ki mihteri ki mihteri kira şayet büyüklük yani mihteri büyüklük kira şayet kime yaraşır? Burada kira kime, kim için layıktır? Şayesten bu. Yaraşır olmak, layık olmak. Ve mihter e, key berasayet ve büyük olan ne zaman rahat eder, huzur bulur dedim. Goft dedi ki mihteri büyüklük, burada mihteri'deki ye mastariyet yazı, liklik anlamı veriyor. An raşayet şu kimseye yaraşır ki bed eznik bedanet yani kötüyü iyiden e, bilir. Kötüyü iyilikten, kötü, iyiyi kötüden ayırt eder. Kötüyü iyiden ayırt eder ve mihter angeh berasayet ki ve büyük olan e, şu zaman rahat eder ki kar ve kardanan dehet işi e, bilenlere verir. Yani işi bilenlere verdiğinde, işi ehline verdiğinde rahat edip huzur bulur dedi.
Goftem dedim ki hazer eski bayet kerd. E, kimden sakınmak gerekir dedim. Burada bayet kerd. Mutlak gereklik. Mutlak gereklik olduğu zaman e, fiilimiz mastar geniş geçmiş zaman gövdesiyle geliyor. Ta reste başam. Yani kimden e, sakınmak gerekir ki reste başam. E, kurtulmuş olayım. Yani kimden sakınayım da böylelikle kurtulmuş olayım dedim. Goft dedi ki ez merdumi çaplus. Yani dal kavuk insanlardan dedi. E, çaplus burada dal kavuk ya da yalaka. Ve hasisi ki tevanger şöde başet. Ve e, zengin olmuş olan e, cimrilerden dedi. Hasis de burada cimri anlamında. Goftem dedim ki niki kerden bihter, iyilik yapmak mı daha iyi? Ya yoksa ezbedi dur buden, yoksa kötülükten uzak durmak mı dedim. Goft dedi ki ezbedi dur buden, e, kötülükten uzak olmak, uzak durmak, seri hemeyi niki hast. Bütün iyiliklerin e, başıdır dedi. Goftem dedim ki çun est ki ez merdumi hakir ilm ne yamuzend. Çun est burada niçin anlamında. Nedendir ki, neden e, hakir insanlardan, yani aşağı düşük insanlardan ilim ne yamuzend, ilim öğrenmezler ya da ilim öğrenilmez dedim. Üçün çoğul şahıs olduğu zaman bunlar e, edilgen de tercüme edilebilir, öğrenilmez şeklinde e, dedim. Dedi ki zira ki çünkü alim hakir, yani alim olan hakir ve hakir alim ne başır? Hakir olan da alim olmaz dedi. Goftem dedim ki çi çiz est ki daniş ra beyarayet. E, ilmi, bilgiyi süsleyen, süslendiren hangi şeydir dedim. Goft rasti, doğruluk dedi. Goftem dedim ki çi çiz est ki hangi şey berdeliri nişan buvet? Cesarete alamettir. Yani cesaretin alameti hangi şeydir dedim. Goft dedi ki afv kerden der kudret. Yani kudretliyken, güçlüyken affetmektir dedi.
Goftem ez karha ki khiretmend konet çi bihter est? Dedim ki e, khiretmend yani akıllı kimsenin yaptığı işlerden, ez karha işlerden çi bihter est? Hangisi daha iyidir dedim. Goft dedi ki anki şu ki dedi bedra ezbedi bazdaret. Yani kötüyü e, kötülükten e, alıkoyandır dedi. Kötüyü kötülük yapmaktan e, engellemektir dedi. Yani bu yaptığı akıllı kimsenin yaptığı işlerden kötüyü kötülük yapmaktan engelleme işidir dedi. Goftem dedim ki ez aybehay merdum insanların ayıplarından kudam ziyankarter est? Hangisi daha ziyan vericidir, daha zararlıdır dedim. Goft dedi ki anki odur ki ber'u puşide başat yani kendisine gizli kalmış olanı, kendisine gizli kalanıdır dedi. Goftem dedim ki ez zindegani mert insanın yaşamından kudam saat hangi saat, hangi an zayi terest, zayi olup gitmiştir dedim. Goft dedi ki an zaman ki o zaman ki becayı kesi bir kimse hakkında, burada becayı hakkında anlamında, niki tevanet kert yani iyilik yapabileceği halde ve nekonet ve yapmadığı zaman, yani bir kimse hakkında iyilik yapabileceği halde yapmadığı zaman e, zayidir, yok, e, yok olup gitmiştir dedi. Goftem dedim ki bihter ez zindegani çist? Yaşamaktan daha iyi olanı nedir dedim. Goft dedi ki niknami, iyi ad bırakmaktır dedi. Goftem dedim ki çi çiz est ki hangi şey muruvvetra tebah konet, mertliği yok eder dedim. Yani mertliği yok eden şey nedir dedim. Muruvvete burada mertlik, yiğitlik, cömertlik gibi anlamlar verilebilir. Ben mertlik anlamını tercih ettim. Goft dedi ki çehar çiz, dört şey. Çehar çiz est. Şu dört şey dedi. Mihteran ra behili. Yani büyüklere cimrilik, büyüklerin cimriliği.
Ve danişmendan ra ucub, alimlerin kendini büyük görmesi, böbürlenmesi ve zenan ra bişermi, kadınların utanmaması ve merdan ra duruğ ve erkeklerin de yalan söylemesidir dedi. Bunlar mertliği, yiğitliği, cömertliği yok eder dedi. Goftem dedim ki, çi çiz est ki hangi şey kari merdumi parsa tebah konet. Yani doğru insanların, muttaki insanların işini, amelini bozan, tebah konet, bozan nedir dedim. Burada parsa doğru, muttaki, sakınan insanlar. Nedir dedim, hangi şey bunları yok eder? Tebahkerden burada yok etmek, harap etmek, mahvetmek. Goft dedi ki, sütudeni sitemkaran, zalimleri övmektir dedi. Goftem dedim ki, ez, merd <clears throat> ez merdum, ez merdum kudam behiretterest. İnsanlardan hangisi daha akıllıdır, daha zekidir dedim. Behiret, yani akıllı, zeki. Goft dedi ki, an kes ki, şu kimse kidir ki, biş danet, çok bilir ve kem guyet ve az söyler. Çok bilip de az söyleyenidir dedi insanların e, daha akıllı olanı, en akıllı olanı. Goftem dedim ki, hiretmendan ra, akıllı kimseler için peşimani esçi hizet, pişmanlık neden kaynaklanır? Yani akıllı kimseler neden pişman olurlar dedim. Burada hizet yani kalkmak. Pişmanlığın oradan kalkması, yükselmesi anlamında. Yani ilk akıllı kimseler neden dolayı pişman olurlar dedim. Goft dedi ki ez şitab kerden der karha. Yani işlerde acele etmekten dedi. Acelecilik yapmaktan dedi. Goftem dedim ki çi çiz est ki hangi şey hamiyet ra beboret. Hamiyeti yani gayreti yok eden e, nedir, götüren nedir dedim. Beberet götürür dedim. Goft tama yani tamahkarlık dedi. Goftem dedim ki tevazu çiz.
E, alçak gönüllülük nedir dedim. Tevazu nedir dedim. Goft dedi ki ruyi, e, ruyi taze daşten ba furuter ez hot. Yani kendinden daha aşağıda e, olana güler yüz göstermek ve ez hemçu hodi ve kendisi gibi olanla nişesten oturmak ve ez riya dur buden e, ve e, riyadan e, uzak olmak. Kendinden daha aşağı, kendi gibi olandan daha aşağıya oturmak, furuter nişesten. Kendi gibi olandan daha aşağıya oturmak ve ez riya, riyadan, ikiyüzlülükten dur buden, yani uzak olmak, uzak durmak dedi. Goftem dedim ki, çend çiz est ki, e, kaç şey vardır e, ki ezu eymen netvan bud. Yani kendisinden, ondan güvende olunmayan kaç şey vardır? E, her çent ve ahir bozor şevet, her ne kadar sonunda büyük olsa ve evvel endek nümayet ve başlangıçta küçük gözükse bile dedim. Goft dedi ki e, bedhuyi ve har daşteni karha. Kötü huyluluk ve bedhuyi, kötü huyluluk ve har daşteni karha ve işleri küçük görmek dedi. Har daşten, küçük görmek, küçümsemek dedi. Goftem, dedim ki nikuyi ra beçi çiz şükür konem. Yani iyiliğe, iyilik için beçi çiz hangi şeyle, nasıl şükür konem, şükredeyim. Tabi bunu teşekkür edeyim demek daha uygun olur. İyiliğe nasıl teşekkür edeyim dedim. Goft dedi ki be seçiz, şu üç şeyle dedi. Şu üç şekilde dedi. Dosti bedil, yani içten bir sevgi ve sena be e, zeban, e, dil ile övgü ve mükafat ve kirdar ve onu yapmakla yani e, yerine getirmekle, davranışla e, mükafat yani ödül, ödüllendirme dedi. Goftem dedim ki ez çi çiz perhiz konem, hangi şeyden, neden, hangi şeyden sakınayım? Perhiz konem, sakınma, perhiz kerden sakınmak. Neden sakınayım dedim. Hangi şeyden sakınayım dedim. Goft dedi ki ez mizah kerden ba zirdestani hiş. Yani elinin altındakilerle ya da emrinin altındakilerle e, şakalaşmak, Ve bi ferhengan ve e, kültürsüzlerle, yani düşük seviyelerle, kültürü düşük insanlarla şakalaşmak dedi. Goftem dedim ki çikonem ne yapayım ta merduman, ta ki insanlar mera dust daren. Ne yapayım da insanlar beni sevsinler dedim. Goft dedi ki der muamelat, yani muamelede, davranışında sitem mekon. Yani onlara yani zulümle muamele etme. Ve duruğ meguy ve yalan söyleme. Ve bezeban kesra merencan ve dilinle bir kimseyi incitme dedi. Goftem dedim ki ez ilm amuhten çi yabem? E, ilim öğrenmekten ne bulurum? Yani ilim öğrenmekle ne kazanırım dedim. Goft dedi ki yani eğer bozork başı, eğer büyük biriysen namdar şevi. Yani ilim öğrenmekle e, meşhur olursun. Ve eğer dervişi ve eğer dervişsen, bir fakirsen tevanger gerdi, e, zengin olursun. Ve eğer meçhul başı ve eğer meçhul birisiysen, bilinmeyen meçhul biriysen şinahte şevi, tanınırsın dedi. Goftem dedim ki ez hubiha, iyiliklerden çi guzinem, neyi seçeyim, ta neyi seçeyim de hiç cay garip ne başem, hiçbir yerde garip olmayayım dedim. Goft dedi ki ez caygahi töhmet, e, töhmet makamından, töhmet yerinden dur şov, uzak dur. Yani suçlanılacak yerlerden, suçlanmanın olduğu, töhmetin olduğu yerlerden uzak dur dedi. Ve kemazar baş ve incitici olma. İnsanları incitme. Ve edep becay aver. Ve edebi yerine getir, edepli davran, kibar ol dedi. Goftem dedim ki çend çiz ki e, kaç şey vardır ki zindegani hayat bedan asan tevan kert. Hayatı onunla e, kolaylaştırmak mümkün olsun. Yani hayatı kendisiyle kolaylaştırabileceğimiz kaç şey var dedim. Nelerle kolaylaştırabiliriz dedim. Goft dedi ki seçiz, şu üç şey vardır. Şu üç şeyle kolaylaştırabilirsin. Perhizgari, sakınmak ve burdbari, tahammül etmek ve bi tamai ve e, tamah etmemektir dedi.
Evet değerli arkadaşlar, e, سخنان بزرگمهر, Buzurgmihr'in Sözleri başlıklı metni okumayı burada tamamladım. Bir sonraki okumamızda görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar. Allah'a emanet olunuz. خدا نگهدار ve ümmidi didar.